Şeytandan Allah'a sığınırım. De ki gördünüz mü haber verin. Allah'tan başka taptıklarınız yerden neyi yaratmışlar bana gösterin. Çok güzel tabi, tam mutabık. Yerden neyi yaratmışlar bana gösterin. Yani delilini göstereceğim. Fosili varsa değil mi? Yahut bir protein molekülünün olup olamayacağını onlar bana göstertin. De ki diyor bak gördünüz mü haber verin. Allah'tan başka taptıklarınız yerden neyi yaratmışlar? Yani kendi kendine topraktan ne oluşmuş? Delil göstertin bana diyor. Yoksa onların göklerde bir ortaklığı mı var? Tam mutabık. <laughs> Ya diyorlar uzaylılar var gökte. Maşallah Hakan'a helal olsun Hakan'a maşallah. Aferin maşallah. Tam mutabık bunu e, dikkatlice kayıt alalım. Kitaplarda da delil olarak kullanalım. Çok önemli.
İnşallah.
Eğer doğru söylüyor iseniz bundan önce bir kitap ya da bir ilim kılıntı, bak kalıntısı, bir eser varsa bana getirin. Bakın tam mutabık. Eğer doğru söylüyor iseniz bundan önce bir kitap ya da bir ilim kalıntısı veya bir eser varsa bana getirin. Bir delil, alamet, fosil, herhangi bir şey. Yani yaratılışı ispat ediyor Müslümanlar değil mi? Siz de diyor eğer tesadüfen oluştuğuna inanıyorsanız, yani kendi putlarınızın bunu yaptığına inanıyorsanız, put inançtaysanız o zaman delil getirin diyor. Yani bunu söyle diyor onlara diyor. De ki diyor bak Allah peygambere. Bir ilim kalıntısı veya bir eser veya bir şey bana getirin. Yoksa göktekilere mi güveniyorsunuz yani? Gökte bir şeyler mi var? Onlar mı yarattığına inanıyorsunuz? Bunu da de diyor. Tam aynısıdır. Allah'ı bırakıp kıyamet gününe kadar kendisine icabet etmeyecek şeylere tapandan daha şaşırıp sapmış kimdir? Yani hiçbir zaman için tesadüf ilah olamaz. Kur'an ona işaret ediyor. Oysa onlar bunların e, tapmalarından habersizdirler. Yani madde bunların inancından habersiz. Atom onları ilahlaştırdığını bilmiyor.